Evet, bugün e, gördüğünüz gibi e, Urfa'yı Bafralılar bugün Urfalı oldular. Efendim dünürümüz Ayhan Bey'le böyle bir sözleştik, denk geldi. Dedik ki şu Urfa'yı bir gidelim, görelim mi, gezelim. E, hazır e, çocuklar da buradayken şöyle mağaralarını, Balıklı Gölü'nü, tarihi yapılarını, efendim Peygamberler şehri Urfa, Urfa deyince Peygamberler şehri.
Evet. Evet, evet.
Burayı böyle bir güzel gezelim dedik. Şöyle ben şimdi size e, şeyi karşı tarafları da e, göstereceğim. otuz Nisan iki bin yirmi dört Urfa merkezdeyiz. Tarihi Urfa, tarih, tarihte e, birçok medeniyetlere öncülük yapmış efendim Urfa. Burada e, çok eski çağlardan kalma gördüğümüz doğal efendim burada mağaralar, farklı farklı mağaralar bulunuyor. E, kaya mezarları efendim, e, işte çift odalı, dört odalı, beş odalı, e, oldukça geniş e, yapılı burada mağaralara rastlıyoruz. E, tabii ki bu dönemlerde e, Edessa, Edessa kentinin Kızılkoy nekropolü Tabula Ansata içerisinde çift dilde, yani Grekçe ve Süryanice yazıt yer alıyor. Evet, üçüncü yüzyıla ait yazıtın tercümesi ne diyormuş? Bu anıt Kineas çocukları Raros, Zaros, Zoras, Bias ve Botos ve onların çocuklarına aittir. Tabula Ansata. Yani burada işte e, tarih neler yaşanmış. Şurayı görüyoruz bakın burada. E, bunlar tamamen o günün şartlarında yapılan şaheserler, evet, sütunlar, mağaralar, efendim, kaya mezarları, tabii kaya mezarları dedik. Ee, şuraya bir bakayım. Burada da bayağı oldukça büyük efendim mağaralar var. Evet.
Gördüm.
Evet, mezar başında yas tutan kadın heykeli ve Romalı, Romalı asker heykeli.
Evet, burada ölü e, yeri, yatağı, e, buluntular tümüyle imitasyon tabii ki yapaydır. E, bu gördüğümüz eserlere dokunmak, bunları ellemek tabii ki e, yasak. Biz bunları böyle bu şekilde efendim gelmişken e, görüntülüyoruz.
Mezarlığın içi.
Evet, burada böyle dediğimiz gibi aynı imitasyon şeklinde efendim böyle e, iskelet olarak görünüyor. Buradaki gördüğümüz işte bu askerlere ait mezarlar. Yani yine tabii bakın aşağıda da e, aynı şekilde mezarlar var. Yani buralarda çok uzun yıllar ne tarihler evet yaşanmış. İnsanlar buralarda barınmışlar. Evet, az ileride yine daha büyük, oldukça geniş bir e, büyük mezar var. Oraya da bakacağım, orayı da göster. Evet, şimdi e, buradaki en büyük mezar efendim böyle bu e, işlenmiş kayalardan oluşan, oluşturulan en büyük mezarın burası olduğu efendim söyleniyor. Buraya böyle şöyle bir girelim bakalım. Yani neler ne ne, ne kadar e, işçilikler neler yapılmış. Evet, görüyorsunuz yani. Evet, ne diyoruz? Alandaki bütün mezarlara kıyasla en büyük ve en geniş mezar örneği burada. İki mezar odası ve bir ön avludan oluşuyor. Ön avlusu işte bu gördüğümüz yer böyle oldukça e, büyük bir yer. Bayağı da yüksek tutulmuş. Bu avlunun sağında solunda küçük bir mezar odası ve bu mezar içinde e, üç mezar şu an yer alıyor. Büyük mezar odasının ön kısmında kapının tam üstünde muhtemelen aile reisinin e, betimlendiği bir kabartma var. Efendim burası beş oda dikdörtgen planlı olarak yapılmış. Evet, şöyle bakın görüyoruz. Şöyle bir girelim bakalım. Gerçekten bayağı büyük. Yani artık o zamanın e, ne diyelim daha böyle ileri gelen yönetici mi, idareci mi diyelim veya işte durumu iyi olan zengin biri mi diyelim, onların efendim kullandıkları yapılar olabilir. Bakın sütunları da görüyorsunuz işte. Gayet güzel işlenmiş. Yüzyıllar böyle gelip geçmiş. Evet. Burada bir tarih yatıyor.
Ondan sonra çıkar bakarız.
Ben de diyorum yabancı bir yerde çantamı koluma takayım.
Evet, e, görüyoruz. Az önce anlattığımız gibi işte burada büyük tarihler yaşanmış. Buradaki her gördüğümüz mağaralar efendim taşlardan oyularak yapılmış. Tarih yaşana gelmiş. Urfa tabi aynı zamanda ne diyoruz? Peygamberler şehri. E, daha sonra inşallah hep birlikte işte Balık Gölü, efendim e, Balıklı Göl, efendim Eyüp Peygamber, değil mi?
Balıklı Göl.
Sabır, sabır, e, o da evet, oraları da inşallah göreceğiz.
Sabır Adası. İbrahim Peygamber'in Sabır Adası.
Böyle. Evet. Şimdi burada ne varmış bakalım. Burayı bir görelim. Evet.
İbrahim Bey Sabır Adası mıydı o? Tamam, buna gidince orada.
<clears throat> Evet, burada neler varmış bir bakalım Emre. Gelmişken biz de bunları böyle işte kayıtlarımıza, hatıralarımıza alalım. Evet, yöresel kıyafetli ne diyor? Edessalı asker. Orijinalleri he, müzede, Şanlıurfa Müzesi'nde sergileniyor. Bunlar,
Şu, şu taş kilit taşı.
evet, görüyor muyuz?
Kilit taşı gördün mü? Buraya
Ha yani kilit taşı.
Evet, yine aynı e, burada da askerimiz bekliyor, iki taraflı.
kapatıyorlar.
Evet.
Kilit taşı.
Ha şimdi bu dediğimiz ne bu? Kilit taşı diyoruz. Evet. Şimdi e, bu taşın altındaki şu gördüğümüz e, taş alındıktan sonra ne yapıyor? Burası böyle işte e, çevrilerek kapatı-, kapatılabiliyor, değil mi? Evet, kilit taşı dediğimiz bu. Biz şimdi burada filan kalmayız değil mi inşallah?
Harun Bey içeride de var. Yok, içeride de var.
Mağaralarda.
Daha içeride var.
Evet. Hmm.
Daha içeride var görebiliyorsan.
Oo.
Daha aşağıda.
Bayağı gerçekten yani ee, neler yapılmış ya gerçekten tarih işte böyle olmuş, yaşanmış. Evet. Ee, burası e, işte az önce de ben buradan geçtim. Çift odalı kaya mezarına böyle altı basamaklı bir merdivenle çıkılıyor. Böyle gördüğümüz gibi merdivenin her iki tarafında da böyle kaide, e, yan taraflarda kaideler e, yer alıyor, yer alıyor. Mezarın kapı lentosunun tam ortasında Labarum Jesus Christ e, sembolü bulunuyor. Tam ortada bakın görüyor, e, tam girişin üstünde.
Ee, erken Hristiyanlar için bu simge çok derin bir anlam taşımakta ve İsa Mesih Tanrı'nın oğlu, kurtarıcı ifadesini simde, simgelemekteydi. Ee, girişte yer alan iki taş kapı dikdörtgen, yekpare, bazalt taşından, evet, bazalt taşından yapılmış. İkinci taş kapı yekpare kireç taşından yapılarak silindirik taş bloğun yuvarlanarak oturtulmasıyla oluşturulmuş. Onu gösterdik zaten size. Evet, burada işte böyle bir tarih yaşanmış. Evet.